Ders çalışmaya oturuyorsun ama sonra telefondan bir bildirim geliyor. Bir mesaj. Ardından mesaj okuma, mesajlaşma. Sonra bir video açılıyor. Derken yarım saat 40 dakika geçmiş bile. Ya da konuyu okuyorsun ama aklın tamamen başka yerde. Tanıdık geldi mi? Eğer evet diyorsan yalnız değilsin. Bugün seninle dikkat dağınıklığının ne olduğunu, nedenlerini ve nasıl çözebileceğimizi konuşacağız. Hazırsan başlayalım. YKS'ye giden yolda çalışacağımız derslerden elde edeceğimiz bilgilerle birlikte bu bilgileri kullanmamız da çok önemli. Çünkü sınavımız uzun süreli. TYT 2 saat 45 dakika, AYT 3 saat. Bu uzun sürelerde 4 yıl boyunca öğrendiğimiz bilgileri en iyi şekilde kullanmak için en iyi dikkati göstermemiz gerekiyor. Peki dikkat dağınıklığı nedir? Dikkat dağınıklığı bir işe veya konuya uzun süreli odaklanamama durumu. Zihin bir anda başka düşüncelere dalar, dış etkiler dikkatinizi bozar. Yani beyin şimdi ve burada olmakta zorlanır. Bu bazen normaldir, hepimizde olur. Ama eğer uzun süreli yaşıyorsanız, sürekli bir hale geldiyse artık akademik performansınız, yaptığınız iş, moraliniz, motivasyonunuz etkilenmeye başlar. İşte bu şekilde günlük hayat aktiviteleriniz veya işiniz bozulmaya başladıysa artık burada çözmemiz gereken bir sorun var demek. Aslında dikkat kas gibidir. Kullanmazsan zayıflar ama doğru egzersizlerle güçlenir. Peki sen de dikkat dağınıklığı olabilir mi? Bunu nasıl anlayacağız? Şimdi soracağımız sorulara yanıt vermeye başlayalım. Uzun süre aynı konuya odaklanmakta zorlanıyor musun? Başladığın işleri sık sık yarım mı bırakıyorsun? Ders çalışırken bir anda hayal kurduğunu fark ediyor musun? Küçük bir ses, bir hareket bile dikkatini mi dağıtıyor? Ya da sınavda soruyu okurken anlamadığını fark edip başa mı dönüyorsun? Bu sorulardan birkaçına evet cevabını verdiysen dikkatini güçlendirme zamanı gelmiş demektir. Dikkat dağınıklığı bir anda ortaya çıkmaz. Genelde birkaç sebep bir araya gelir. 1. Çevresel faktörler. Gürültü, dağınık masa, sosyal medya bildirimleri sebep olabilir. Özellikle telefon dikkatimizin en güçlü rakibi. Eğer telefon masamızdaysa ve sürekli bildirim geliyorsa gerçekten o an okuduğumuz soruya, konuya odaklanmamız zor olacaktır. Çünkü beyin önce bildirime yönelecek, oradan bir impuls aldı. Daha sonrasında önemli önemsiz onu ayırt edecek ve ardından tekrardan işimize yönelmek istediğimizde bir daha bir daha odaklanma süreci gerçekleşecek. İşte bunlar gerçekten yorucu aktiviteler. 2. Biyolojik faktörler. Yetersiz uyku, dengesiz beslenme ve hareket eksikliği. Eğer dün gece geç yattıysan sabah derste odaklanamaman çok normal. Hatta bu yetersiz uyku kaynaklı odaklanma sorunu ertesi güne tamamen yayılabilir. Vücudun dinlenmeden beynin verimli çalışamaz. 3. Psikolojik faktörler. Sınav kaygısı, stres, düşük özgüven. Ya yapamazsam, sınav sonucum nasıl gelecek, neler olacak ileride gibi geleceğe yönelik kaygılar gerçekten önemli bir dikkat dağınıklığı sebebi. Çünkü zihin gelecekle uğraşırken şu ana odaklanamaz. 4. Davranışsal ve alışkanlıklarla ilgili faktörler. Plansız çalışmak, sürekli ertelemek ve birden fazla işe girişmek beyin için tam bir kaostur. İşi hakkıyla yapmak istiyorsak bütün odağımızı o işe vermekte fayda var. Güncel sorunlarımızdan biri olan multitasking kavramı da işte bu noktada devreye geliyor. Günlük hayatımızda olsun, ders çalışırken olsun, sürekli dinlediğimiz müzikler gerçekten beynimizi bir yerden sonra çok fazla yormaya başlıyor. Gelelim en önemli kısma. Dikkatini nasıl güçlendirebilirsin? İşte bilimsel yöntemlerle desteklenen 8 etkili yöntem. 1. Çalışma ortamını düzenle. Masanda sadece o derse ait materyaller bulunsun. Telefonunu uzaklaştır ve bildirimleri kapat.
Hatta mümkünse sessiz bir alan seç. Çünkü dış uyaran ne kadar azsa zihnin o kadar derinlere odaklanır. 2. Zaman yönetimi. Uzun süre boyunca odaklanmak kolay değil. Çalışma sürelerini senin için en verimli olan sürelerde kısıtlı tutmaya çalış. Bunu 3-4 saatler gibi yapma lütfen. Daha bir saatler, 1,5 maksimum bence koyulabilir hedefler. Bununla birlikte benim koyduğum hedeflerse 40-50 dakika civarındaydı. Benim maksimum odaklanabildiğim, en verimli çalışabildiğim süreler bunlar. 3. Teknoloji kullanımını kontrol et. Telefon, sosyal medya veya kullandığımız başka teknolojik aletler varsa bunları günün belirli kısımlarında belli olan saatlerde yapmak çok daha faydalı olacaktır. Ve özellikle akşam uykuya geçeceğimiz saatlere yakın zamanlarda bunlardan uzak durmak gerçekten iyi bir yöntem. Küçük bir hatırlatma, ders molalarında telefona bakma gerçekten çok yaygın bir alışkanlık. Ama şunu unutmayalım, telefona bakarak dinlenmiyoruz aslında, beynimizi yormaya devam ediyoruz. 4. Fiziksel ve zihinsel sağlığına dikkat et. 7-8 saatlik bir uyku beynin bilgileri işlemesini kolaylaştırır. Bu noktada bilimsel olarak önerebileceğimiz saat 7,5 aslında. Çünkü uykunun evreleri 1,5 saatler aralıklarında. Mümkünse kahvaltıyı atlama, tam tahıllar, sebze ve meyveler ve omega 3 içeren besinler odaklanmayı güçlendirir. Ve tabii ki egzersiz. Günlük yapacağınız sadece 15 dakikalık bir egzersiz bile beyninize daha fazla oksijen gitmesini sağlar. 5. Dikkat geliştirici egzersizler. Buradaki önerim benim güncel olarak da yaptığım nefes egzersizleri. Gerçekten özellikle çok stresli olduğum zamanlarda sakinleşmemi ve düşüncelerimi toparlamamı sağlıyor. Bununla birlikte sudoku, kelime oyunu veya yapboz gibi aktivitelerle odaklanma süreni artırabilirsin. Bu videoyu çekerken benim de öğrendiğim bir şey oldu. O da bir nesneye odaklanmak. Mesela yakınımda şöyle bir paket var. Şimdi bir dakika boyunca bu pakete bakıyoruz ve bu paket haricinde başka hiçbir şey düşünmemeye çalışıyoruz. Bu egzersiz beyni bir noktada kalmak konusunda eğitiyormuş. Gerçekten ilginç. Bu yöntemi deneyip yorumlarda paylaşmayı unutma. 6. Motivasyonunu artır. Motivasyon konusunda yapacağımız en önemli şey kendimize daha küçük hedefler koymak. Bu çalışacağımız dersleri azaltmak da olabilir. Mesela ben günlük 1-2 ders çalışmayı tercih ediyordum. Çünkü 4, 5 hatta daha fazla ders çalışmak gerçekten beyni bölüyor. Çok fazla şeye odaklanıyorsunuz. Gerçekten çok konu var ve her birine çalışmak, her birine gerekli ilgiyi göstermek zor oluyor. O açıdan ders odaklı veya konu odaklı çalışmalar yapmakta fayda var. İyi bir motivasyon için konuları bitirdiğinde, hedeflerine ulaştığında kendini ödüllendirmeyi unutma. Kısa bir yürüyüş, sevdiğin bir müzik veya küçük bir tatlı başarı hissi motivasyonu büyütür. 7. Stresi azalt. Evet, en büyük düşmanımız gerçekten stres. Bunun için daha önce bahsettiğimiz nefes egzersizlerini yapabilirsiniz. Aynı şekilde yürüyüşe çıkarak içinizde biriken fazla enerjiyi atabilirsiniz. Bu konuda ciddi sorunlar yaşıyorsanız da lütfen doktorunuza başvurmayı ihmal etmeyin. 8. Planlama ve takip. Bir çalışma planı oluştur. Hangi gün hangi derse çalışacağını not et ve bunlardan bitirdiklerini işaretlemeyi unutma. Böylece hem ilerlemeni görmüş olursun hem de yapacağın aktiviteler zihninde bulunduğunda oluşturacağı yükten kurtulmuş ve zihnini sakinleştirmiş olursun. Dikkat dağınıklığı hepimizin yaşadığı bir durum ama önemli olan bunu fark edip yönetebilmek. Bu videodaki önerileri bir anda değil, lütfen yavaş yavaş adım adım hayatına dahil et.
İstersen her hafta bir alışkanlığı yerleştirmekle başlayabilirsin. Bu şekilde bir ay sonra kendindeki değişimi göreceksin. Ders süren uzamış, kafan daha sakin ve daha verimli çalışmalar yapıyorsun. Unutma, odaklanmak doğuştan gelen bir yetenek değil, zamanla geliştirebileceğin bir beceri. İstersen yorumlara yaşadığın problemi yaz ve birlikte çözmeye çalışalım. Eğer bu video sana faydalı olduysa lütfen beğenip abone olmayı unutma. Kendine inan, küçük adımlarla büyük farklar yarat. Dikkatini sen yönetirsen başarı da seni takip eder.